İlk dikiş attığım anım. Dikiş atmayı acilde şöyle öğretmişlerdi bana. Ee, <laughs>
Gözleri dolu şimdi dağıldı kafası.
evet, dağıldım şimdi.
Dağılması lazım.
Kendime geliyorum şimdi hemen. Duygusalım birazcık bu konularda. <laughs> Diyeceksiniz ki nasıl hemşirelik yapıyorsun? Gerçekten mesleğimi yaparken çok soğukkanlı olabiliyorum. Hani şöyle söyleyeyim, düşmanımı da görsem ve kötü bir durumdaysa neyim var neyim yok seferber eder koşarım yani. Hiç önemi yok benim için o an. Çünkü hayattır, insandır, candır. Ne olursa olsun yani koşardım.
Şu an Emre'nin yerinde olmak istiyorum.
Bu tarz şeyleri de anlatmayı çok sevmiyorum. Yani o yaptığım şeyleri anlatıyorsun falan diyen insanlar çıkar diye anlatmam yani, ben böyle şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım diye. Ama Allah o kadar büyük ki yaptığınız ne varsa elbet bir gün gün yüzüne çıkıyor. İyisi de çıkıyor, kötüsü de çıkıyor. O yüzden sadece şükretmeyi biliyorum.